Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz ki 16 seviye güncellemesi oyuna eklendi. 16 seviye güncellemesinin gelmesiyle birlikte kafası karışık olan bazı arkadaşlarımız varmış. İşte hangi kart 16 seviye yapacağız, işte hangi kartı yükseltmeliyim, yeni sezon gelecek, kahramanlar gelecek, işte nasıl deste yapalım, nasıl yapalım. Şimdi bu videoda birazcık bu konu hakkında konuşacağız. Ancak öncesinde şu lanet ligde maçlarımıza geçelim. Buradaki Pekka Köprü Spam destesiyle oynayacağım. Haydi gelin ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk rakibi bulduk. Flamasında Mega Şövalye falan var. İnşallah Mega Şövalyecidir bu arada. Şimdi konumuza gelelim arkadaşlar. Hangi kartları 16 seviye yapacağız? Şimdi ilk olarak şöyle bir şey var. Biliyorsunuz ki kahramanlar oyuna eklenecek ve bu kahramanların videosunu gördüyseniz bu kahramanlar gerçekten aşırı güçlü. Nasıl güçlü? İşte hani o kadar güçlü yapmışlar ki tamam elde etmesi belki kolay olmayacak. Hani belki birazcık zor elde edeceğiz ama gerçekten hani çok güçlü. Çok güçlü olduğu için de hani meta olacaktır bu kartlar. Herkes kullanacaktır. O yüzden kart yüksek. Bu arada çok kötü oynadık burayı ya. Valla bok gibi kendimden iğrendim şu anda. Bok gibi oynadık anasını satayım. Neyse. O yüzden önceliğiniz şampiyon kartları yükseltmek olsun. Bu arada herkese hani ücretsiz oynayın ya da işte para yatırın hiç fark etmiyor. Herkese bir tane şampiyon kartı ücretsiz verecekler. Yani şeyi bir tane herkesin kesinlikle kahramanı olacak. İşte dev, mini pekka, silahşör ya da şeyden ne onun adı? Şövalyeden bir tanesi. Mutlaka ücretsiz verilecek yani haberiniz olsun. O konuda endişeniz olmasın. Bunlar da güçlü olacağı için herkes destesinde kullanacaktır. Kullanmasanız bile kullanmanızı öneriyorum. Tamam bak bunu bir kenarda tutalım. Ben bu arada 16 seviye bir tane destemi yükselttim. Ben yapmadım. Şampiyonları ben şey yapmadım. Nedir onun adı? 16 seviye yapmadım. Şampiyon kartı olacak kartları. Siz bu hataya düşmeyin. Siz yapın. Ben yapmadım. Bir eşeklik yaptım. O benim eşekliğim oldu. Ama siz aynı hataya düşmeyin ve şampiyon kartları 16 seviye yapın. Tamam mı? Ya da bekleyin. Şampiyon kart güncellemesi oyuna eklensin. Oyun eklendikten sonra size hangi şampiyon kart çıkarsa, hani o ücretsiz olarak verecekleri var diye bir tane. O ücretsiz etkinlikten hangi şampiyon kart size çıkarsa, çünkü rastgele çıkacak. O zaman onu yükseltirsiniz. Bu daha mantıklı. Ondan sonra şampiyon kartları yükselttik, bir kenara koyduk. İkinci şeyimize gelelim. Hangi desteğiyle en iyi şekilde oynuyorsanız arkadaşlar, hangi deste sizin main destenizse o desteği maxlayın. Biliyorum birazcık klasik oldu. Hani şey oldu. Nedir onun adı? Klasik bir cümle kurdum. Bilinmeyecek bir şey değil yani bu. Ama hani her sezon bu oyunda meta değişiyor. Her sezon oyuna farklı şeyler geliyor. O yüzden hani tutup da bir meta destesi yükseltmeniz tabii ki mantıklı değil. Hangi kartla en iyi şekilde oynuyorsanız o kartı yükseltmeniz yapacağınız en mantıklı hamle olacaktır. Yapacağınız en iyi şey olacaktır. Bu arada sağlam gidiyoruz Yıldırım. Yapacağınız en mantıklı hamle olacaktır. Haberiniz olsun. Koçbaşı gelir mi oradan? Gelir bu arada. Oradan bir koçbaşı gelir gibi. Atmadı.
Ha, öyle diyorsun ha. Ben Pekka videosunu çekerim diyorsun. Bu arada evrimlere fark ettiyseniz yeni efektler eklemişler. Aşırı güzel olmuş. Vallahi güzel yapmışlar ya. İlk defa bir adam akıllı bir şey eklemişler oyuna. <laughs> İlk defa oyuna adam akıllı bir şey eklemişler. Şuraya sadece bir alev topu atsam, şuraya şunu atsam. Bence iyi bir şey yaptık ya. Yenildik gibi ama maçı. Nasıl yenildik ya? Yenilmesek iyiydi abi. Evrim megası da elinde. Şuradan şunu atsam. Soldan da hayalet atsam. Vazgeçtim. Sağdan hayalet atacağım. Buraya mega şövalye atar diye tahmin ediyorum bu arada büyülü okçunun kafasına. Evet. Şöyle bir koçbaşı atsak. Aa, cellatı vardı adamın. Adamın cellatını tamamen unuttum. Ne zamandır atmıyor cellatı, unuttum ben cellatı. Vur. Adam değilsin. <laughs> Bir an gaza geldim, adamsın diyecektim. Vurdu zannettim de. Vurmamış ki. Vursa adam olurdu. Yıldırım gelecek bu arada. Abi çok belli ya. Çok belli abi. Niye düzgün oynamıyorsun ki? Yıldırım geleceği belli. Niye kulenin dibine dibine atıyorsun? Neden? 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 Bu arada nasıl yeneceğiz biz bu maçı? Yok abi. Gitti maç gitti. Gitti abicim maç gitti. Gitti. Maç gitti, maç gitti, maç gitti, maç gitti. Maalesef kazanamadım arkadaşlar. Yine bu lanet ligde maalesef ki kaldık. Neyse ikinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibimizi bulduk. Bu arada az önce hani dedim ya şampiyonları yükseltin diye. Benim size tavsiyem aceleci davranmayın abi. Bekleyin. Neyi bekleyin? Kahramanların oyuna eklenmesini bekleyin. Şimdi Pass Royale de bu arada. Pass Royale de değişecek. Pass Royale'i de açmayın bence. Mantıklı bulmuyorum ben. Onu da açmayı mantıklı bulmuyorum. Şeyde açarsanız, yeni Pass Royale açarsanız direkt kahraman elde edeceksiniz. O yüzden bekleyin abi. Pass Royale'i de açmayın. Kartlarınızı da yükseltmeyin. Joker kartlarınızı da kullanmayın. Bekleyin. Sakin olun. Aceleci davranmayın. Şeye göre, kahraman güncellemesine göre kartlarınızı da yükseltirsiniz. İşte Pass Royale'i de açarsınız. Onu da yaparsınız. Onu da Pekka kule vuracak zannettim ya. Bunların hepsini yaparsınız. Hani Zaten liglere eklenmeyecek. Hani yakın zamanda gelmeyecek liglere, daha 7 sezon var gelmesine. O yüzden aceleci davranmanın, 16 seviye yapmanın çok bir mantığı yok diye düşünüyorum şahsen ben. Sadece kupa yolunda işte önemi var. Ama onun dışında hani kahramanlar dışında sizin main destenizi alın. Maxlayın abi. Alın 16 seviye yapın. Hani meta destesi tutup da maxlamayın kesinlikle. Mesela işte şu anda sırf hayalet metada diye hayaletli bir desteği maxlayacaksanız yapmayın. Çünkü hayalet nerf yiyecek. İşte mesela Barbar Varili çok kullanılıyor. Barbar Varili nerf yiyecek. Hani bu tarz şeyler yaşanacak. Oradan da 80 güzel olurdu da neyse. Güzel bir hasar vurduk kulesine. O yüzden meta olan desteleri asla yükseltmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü meta olan desteler her zaman nerf yiyor. Haberiniz olsun. Benim tavsiyelerim bunlar bu arada. Ben aceleci davrandım. Ben biraz eşeklik ettim. Videonun gazına <laughs> geldim ben. Bu arada ben de hani direkt öyle 16 seviye yapmamalıydım kartları. Sonradan bana dank etti. Lan dedim kahramanlar gelecek oyuna. Mini Pekka gelecek, Şövalye gelecek, Silahşor gelecek. Bunların hepsi güçlü kahramanlar. Yani bunlar gelecek oyuna. Ben niye tuttum bunları yükseltmeden diğer kartları yükselttim diye kendi kendime birazcık sitem ettim ama iş işten geçmişti. Yapacak bir şey yok. 10, 10, 10, 10. Allah'ım. Adam golem oynuyormuş. Abi adam golem oynuyormuş. Biz kulesini aldık da. Kuleyi vermezsem iyi. Gerçi golem destekleyemedi. Güzel ya. Kuleyi de vermedik. At at. At prens at at. Pekka atarsam oraya iyi olur aslında. Artık golem atarsa da yapacak bir şey yok. 19 saniye kaldı gerçi. Alamaz şu an golemle. Atsa bile sıkıntı yok. Hatta atsa bile ben 3 taç çekerim. Gayet güzel. Bu maçı kazandık en azından. Az önceki maç kötü oldu ya. Vallahi onu da kazanabilirdik. Ben böyle kazanacağım maçları kaybediyorum ya, benim canım sıkılıyor o yüzden. 3 taç izin vermedi. Neyse sağlık olsun. Üçüncü maçımıza geçelim arkadaşlar. Üçüncü rakibimizi bulduk. Hançer düşesi var. İnşallah mega şövalyecidir bu da. Bu arada kahramanlar arasında da bana en güçlüsü şövalye geldi arkadaşlar. Yani niye diyecek olursanız, yani nereye atarsanız atın, tamam mı? Mesela diyelim ki siz kraliyet deviyle atak yapıyorsunuz. Diyelim ki, tamam mı? Kraliyet devi attınız. Adamda cehennem kulesi var. Kraliyet devinin arkasına şövalye atıyorsunuz. Şövalyenin özelliğine bastığınız an adamın cehennem kulesi hop dönüyor şeye. Şövalyeye dönüyor. Kraliyet devini oraya bırakıyor. Ya da mesela aynı şekilde adamda cehennem ejderhası var. Yine aynı şekilde adam şey yapıyor. Cehennem ejderhası dönüyor. Şövalyeye vurmaya başlıyor falan. Hani o yüzden bilmiyorum. Bana en güçlü şövalye geldi. Ondan sonraki en güçlü kahraman bence Silahşor. Mega şövalyeciymiş bu arada. Ondan sonraki en iyi kahraman bence Silahşor.
Çünkü bildiğiniz yere taret bırakıyor ve taretin hasarı hem hasarı yüksek hem de saldırı hızı yüksek. Üçüncüsü bence Mini Pekka, en sona da ben devi koyarım bu arada. Benim şeyim, sıralamam bu şekilde yani. Tabi kişiden kişiye göre değişebilir ama bence en güçlüsü Slasher arkadaşlar ya, dediğim gibi. Burada duvar yıkıcının biri vurdu da yapacak bir şey yok. Hayalet bir tane vursa biz de şöyle bir alev topuyla onu öldürsek. Ölmedi. Bu daha da kötü oldu. İyi, özellik basması iyi oldu. Kuleye ulaşmaz zaten o. Boş özellik bastı yani. Tamam, sıkıntı yok. Mega Şövalye evrimli miydi ona dikkat etmedim ama. Benim sıralamam bu şekilde. Siz de sıralamanızı isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Canlı yayında birazcık tartıştık <laughs> arkadaşlarla. İşte arkadaşlar diyor en güçlü mini Pekka olmuş, sen ne saçmalıyorsun falan filan. Ben dedim hayır, en güçlü şövalye falan. Böyle birazcık tartıştık. Ama dediğim gibi arkadaşlar, her ne kadar mini Pekka kendi kendine can bassa da 5 seviye kendi kendine yükseltse de bence şövalye daha güçlü. Ataklarda daha çok işe yarayacak en azından. Ben öyle düşünüyorum. Bir de hayalet atsam, bir de şöyle bir çarpma bassak. Bir şey değil mi? Şuraya bir alev topu atılır gibi. Abi de özellik bastı. Ah be kraliçe, niye sen büyülü okçuma vurdun ki? Yetiştiremedi Mega'yı. <laughs> Mega'yı yetiştiremedi. Barbar vuruyor vallahi. Barbar içinden geçti kulenin. Şöyle bir pek katalım. Şuraya da bir hayalet atalım. Gerçi böyle hayalete zıplayacak. Yanlış hamle yaptım da dert değil ya. Zaten hayvan gibi hasar vurduk. Hatta bunun arkasına bir koçbaşı atsam bence alırız kulesini ya. Alamaz mıyız? Bana alırız gibi geldi. Bıraktı zaten, güzel. Çok iyi. İkinci maçımızda 3 lan bu. Üçüncü maçımızda bu şekilde kazanmış olduk. Son maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son rakibi bulduk. Bu arada az önce bir maç attım. O maç birazcık sabote oldu maalesef ki. O da arkadaşlarım sebebiyle. Maçı kaybettim. Orası da apayrı bir şey. Yenebileceğim maçtı bu arada. Kraliyet devi eşleşmesi gelmişti. Ama canım orada arkadaşım tam zamanı tutturdu sağ olsun. Videoyu gece çekiyorum. Zaten bunu söylemiş miydim? Yoksa o aldığım kayıtta mı söyledim? Tam bilmiyorum da videoyu gece çekiyorum arkadaşlar. Daha sessiz ortam olması sebebiyle. Tam da video çektiğim sırada 2 saat uyanmadılar, kalkmadılar. <laughs> Tam video çektiğim sırada kalktılar. Sabote oldu biraz. O yüzden şimdi tekrardan bir maç daha atıyoruz. Bu maçta son maçımız olacak. Hadi hayırlısı. Şimdi öncelikle şöyle bir büyülü okçu atsam. Alev topu var mıdır? Şimdi bir pek katsak şöyle.
Yani bence iyi durumdayız diyecektim de. Tamam, Kıvılcım ölsün, benim için sıkıntı yok orada ya Kıvılcım öldükten sonra. Hatta şöyle bir koçbaşıyla deneyebilirim sanki. Elektrosu vardı ama değil mi? Evet. <clears throat> Elektrosu vardı adamın. Gerçi bıçağı bitti. Barbar vurmaz mı? Hatta iksiri de bitti sanki. Haydutla vurulur. Büyülü okçuyla vur. Ben vuracağım <laughs> oğlum kuleye ya. Büyülü okçuyla vururum o zaman. Allah Allah. Vurdurmayacak. Şerefsize bak. Bir şeyler atıp duruyor. Ben vuracağım kardeşim. Sal ya. Neyse güzel vurduk bu arada büyülü okçuyla. Hop bir tane daha çok iyi. Çok iyi çok iyi. Bu maç kazanabileceğimiz bir maç bu arada. Kazanmamız lazım bu maçı. <clears throat> Hadi hayırlısı. Kıvılcım bir tık belki sıkıntı çıkartabilir. Ama o da adamın kendi sahasında sıkıntı çıkartır. Benim sahamda olduğu sürece sıkıntı yok. Bunu dedim ve Kıvılcım adamın sahasında kalsın diye pek kattım. İyiyim iyiyim, ben de iyiyim arkadaşlar. Ben de iyiyim. <laughs> Biz de iyiyiz biz de. Eyvah. Hayır bu olmaz. Vur gene değil mi? Vurmayacak zannettim ya. Güzel. En azından onu da tuttuk. Şöyle bir haydut atsam. Elektrosunu çıkarttı. Buradan bir koçbaşı denemesi yapalım. Öylesine attım bu arada tamamen. Elektro vuracak da vursun ya. İki tane vurur en fazla. Tamam. Şimdi o dev birazcık gelsin. Biz arkadan şu şekilde bir pek katalım. Adam cadıyı ters attı bu arada. Niye ben de bilmiyorum. Çift taraflı mı oynamak istiyorsun ha? Seni gidi gidi. Seni gidi gidi gidi. Minyon sürüsü atar mı? Atarmış. Pekkam'ı öldürmeyeceğim. Çok güzel elektro bence. Pekkam'ın ölmesini istemiyorum. Hatta ve hatta ve hatta alev topu bu olmadı. Ama alev topunu oraya atalım ya. Çok çok şey yaparım. Minyon sürüsüne çarpma artı elektro falan bir şey yaparım yani.
Ben bunu buradan attım ya, şimdi tersten köprüden dev artı minyon sürüsü yapar. Yapmadı. Ama yapabilirdi yani. Ben olsam yapardım. Evrimci cadı atmak yerine. Oklar artı çarpmayı bizim büyülü okçuyu öldürüyor. Biz de çarpma artı alev topuna senin şeyi öldürürüz. İşte o sıkıntı. Evrimli iskelet ordusu sıkıntı arkadaşlar. Şu generale vurun. Tamam. Bu arada bu maç bizim ya. 17 saniye kaldı zaten. Her şeyi attım ama Pekka ile savunuruz diye düşündüm. O yüzden attım. Şöyle bir elektro güç atalım. Çok güzel. Bu maçı da bu şekilde kazanmış olduk. Valla 5 dakika sürdü de. Neyse, yapacak bir şey yok. Az önceki maç sabote olduğu için sağlık olsun ya. Canı sağ olsun o da arkadaşımızın. Yapacak bir şey yok. Güzel. Bu maçı da bu şekilde noktalamış olduk. Toplamda 5 maç attım bu arada. 3'ünü kazandım, ikisini kaybettim maalesef ki. Teklif almayacağız, hayır. Şöyle de göstereyim. Bu desteğiyle 2, 4, 5. Aynen 5 maç attık. Şu maç dediğim gibi sabote olan maç bu. Maçlarımız da bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz bir like atarsanız, bir abone olursanız beni desteklemiş olursunuz arkadaşlar. Desteklerseniz sevinirim, güzel olur. Desteklemezseniz canınız sağ olsun, ne diyeyim, yapacak bir şey yok. Daha sonra görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet.